Tam bunu silmişim. Ekran kaydedici yüklüyorum, yoksa ben şu an çok titriyorum, tir tir titriyorum. Çok ya. Kışın ortasında gece üç videosu mu çekilir? Sinirim bozuldu. Ben niye böyle şeyler yapıyorum? <laughs> Arkadaşlar ben yazmış ki bir dosyanın üstüne, ben şimdi hazırlık yaptım. Bunu görmedim. Bir dosyanın üstüne siyah kalemle ismini, soyadını ve yapman, yaptığım, çektiğim videoyu yazmış bana. Hemen yapayım o zaman. Onur Maçoğlu ve demiş ki bana gece üç videosu, hangi ne videosu çektiğini yaz demiş ve Who's playing me? Who's Felvin galiba oyun ismini de yazdım. Who's ile Playing'di galiba. Görürsünüz zaten. Birazdan arkadaşlar ben şu an bunu yazdım. En sona da korkulu yüz koyayım yok. Tövbe tövbe bismillah. Çok korkuyorum arkadaşlar. Niye böyle bir şey yapıyorum? Tir tir titriyorum arkadaşlar şu an. Elimi görsünüz bakın tir tir titriyor yani elimde yani. Neyse arkadaşlar şu an yazdım ama siz ters göreceksiniz yazdım. Şimdi renkli bir dosya yazmış. Renkli bir dosya yazdım. Sol yanına koy demiş. Diğer yanına da demiş ki şunu yaz. Kırayım şöyle şöyle. Şunu yazmış. Mesela koydum. Bir dakika. Arkadaşlar sizin için, o defter için nelerle boğuştuğumu görüyorsunuz yani. Evet. Üstünden düşüyor, üstünden düşüyor. Çok korkuyorum zaten arkadaşlar. Gerildim. Onun üstüne bundan önce yaptığın şeyi yaz demiş mi? Olduğun şeyi yazmış. Sesler duymaya başladım şimdi saat gece üçü, dört mü, üç mü ne geçiyor arkadaşlar şu an. Neyse arkadaşlar hemen yazalım. İsmini yazdım şimdi. Bakıyorum şuradan ismini yaz. Eda Nur Maç oldu. Demiş ki eğlenceli bir deftere benziyordu. Oyna demiş. Bu da eğlenceli defter yazalım. Eğlenceli oyun Teri ve içinde nelerdenmiş diye. Kağıttan D yazıyorum. Nokta. Buna şimdi mutlu bir kalp koyayım ben. Yani mutlu bir yüz koyayım arkadaşlar. Evet. Bu da oldu. Bunu da sol yana koy demiş. Arkadaşlar ben şu bir dakika. Kötü yazdım, sol tarafa koydum. İyi yazdığımda sağ tarafa koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım bu. Arkadaşlar bu ne ya? Ben nasıl bir şey yapıyorum? Arkadaşlar ben şöyle çok korkuyorum, yapmasam mı diye düşünüyorum bu ama. Bindik bir alamete, gidiyor kıyamete. Evet koyduk şöyle arkadaşlar, şu an gece üç videosu çekenleri anladım. Naide işte bana oradan gidiyor ki Mehmet Akif bana oradan bir bakış atıyor. Diğer tanımadığım bir ünlü de böyle yapıyor. Bunu yapma diyor. <laughs> Ne kadar salaksın diyor Naide yetiş bana. Mehmet Akif ay ne yapacaksın yapma. Ciddi bir bakış atıp diğeri de bana diyor ki şu an gerçekten titriyorum, korkuyorum. Herkes de uyuyor. Diğeri de bana ah yavrum gitti diyor. Gitti yani, çocuk gitti diyor. Arkadaşlar o zaman ben o mobizen yüklendiyse o zaman hemen çekeyim bunu arkadaşlar. Hoşçakalın. Bindik bir alamete, gidiyor kıyamete.